Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk
bulduk.
bulduk.
Buse Hanım.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Kayınpederiyle karşıladı. Gelin evinde ilk kez kayınpederiyle gelinleri karşılayan bir gelin görüyoruz.
Evet bu.
Tarihe seni de not aldık. Kayınpederine tekrardan teşekkür ediyoruz buradan. Sunuma geçmeden önce hediyeni vereyim sana.
Çok hoş ve çok şık.
Güle güle kullan. Umarım beğenerek kullanırsın.
Çok teşekkür ederim. Kahve içerken hep sizi hatırlayacağım.
Evet, içerken hep gelin evini hatırla. Hatta gelin evini izleyerek iç kahveni. Sunumlar hazırlanmış. Bayağı da pratik bir gelinimizsin.
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Ne hazırladın? Bir kabak tatlısı görüyorum. Biz önden gerçi konuştuk ama bayılırım bu çıtır kabağa.
Kahve Hatay kahvesi. Zaten Hatay
Bir kokusu böyle bir farklı geldi.
ağır bir kokusu var aslında bu Hatay kahvesinin.
Özel bir ismi var mı?
Mırra deniliyor ama bu biraz daha onun hafifletilmiş hali. Çünkü Adana'da aslında tam mırra içerler.
Hı hı.
Kokusu gibi ağır değil, tadı yumuşak bir içim.
Bakayım.
Aslında bana hala ağır geliyor, hala içiyorum.
Aa, çok lezzetli.
Bence yumuşak içim çok güzel.
Yumuşak değil, evet sert ama ben zaten böyle kahveleri beğenirim.
Afiyet olsun.
Bu Türk kahvesi gibi mi pişiyor?
Evet, Türk kahvesi gibi normal.
Cezvede ya da elektrikli şeyde pişiriyorsun.
Cezvede aynen. Evet.
Çay bardağında mı veriliyor?
Evet, Hatay'da nereye giderseniz gidin, ister komşuluğa gidin, ister bir kafeye gidin. Türk kahvesi istiyorum dediğinizde hep bu şekilde sunum geliyor. Ben de ayırmak istemedim.
Allah Allah, ilk defa gördüm.
Ben de o şekilde sunum yapmak istedim sizlere.
Tatlıyı beğendiniz mi?
Pişmemiş gibi geldi. İlk defa yiyorum.
Özelliği kıtır kıtır olması ve bunu kireç suyunda bekleterek
Belki de ondandır.
Evet.
yapıyorlar. Özel bir tarif.
Ondandır belki de.
Hiç denedin mi daha önce Bayramgül?
Yok, ilk defa denedim. Hoşuma gitti, beğendim. Böyle ısırınca kıtır kıtır, içi
Kireç suyunda böyle kıtır kıtır.
Evet.
yumuşak.
Bu kaçırdım ben orayı da, bu da mı Hatay yöresine ait yoksa?
Beğendim.
Evet, çok meşhur.
Evet, şu anki sunum kahvesi ve tatlısı Hatay yöresine ait.
Tatlıyı beğendim ama kahveyi çok fazla öyle bir farklılık göremedim ama tatlı kendiniz mi yaptınız yoksa dışarıdan mı aldınız?
Hatay'dan getirttirdik bunları.
Bu ikisi böyle takım mı?
Hayır, takım ben yaptım tabii ki.
Yoksa sen mi?
Oradaki hiçbir şey takım değil.
Ben bunu çok beğenemedim sadece.
Evet, takım olmadığı belli zaten ama merak ettim.
Evet, zaten takım değil diyorum. Onu neden beğenemedim peki?
Cam olsa daha iyi olurdu o yüzden.
Nazarlıklı.
Bence cam da buraya yakışmazdı. Böyle bambu kullanıyorsan
Bambu gibi.
Evet.
aynı şekilde kaseyi veya bundan bir tane daha fazla olup tatlıyı onun içine koyabilirdin.
Ya ben bu şekilde sunmak istedim. Değişik olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki
Siz ağır misafirlerim oluyorsunuz. Normal bir annem gelse tabii ki bu tepsilerle ona sunum yapmıyorum. Direkt tepsiye koyup al anneciğim buyur işte kahven
Normal.
Peki bu fiyatlarını öğrenebilir miyim?
deyip. Tabii ki bardaklar hediye olması gerekiyor.
Bardağın, altlığın.
Fiyatını bilmiyorum. Tepsilerin 6 tanesi 250 lira falan öyle bir şey olması gerekiyordu bundan birkaç ay önce. Tatlı koyduğum tabakları Antalya'dan almıştım.
Çay bardağında daha önce kahve içen var mı?
Ben evde de içiyordum da.
ben içiyorum. Ben içmedim.
Benim kardeşimin eşi bize geldiğinde Hep der ki ben çay bardağında içeyim. Bana ilk başlarda böyle çok tuhaf geliyordu. Yani çay bardağında niye kahve hani içilir ki gibi düşünüyorum. Sonra artık o kadar alıştım ki kahve yaparken Dilan'a çay bardağında, biz kendimiz fincanda içiyoruz. Fincanla yaptığında da altına tabak koymuyor mesela. Bu onun bir alışkanlığıymış çay bardağında.
Çay bardağında içmeye alışan insanlar bir daha fincana çok zor dönüyor.
Evet, katılıyorum Buse Hanım.
Gerçekten.
Sen de mi böyle alıştın?
Aslında hayır, ben alışamadım o şekilde. Eşimin ailesine girdiğim zaman ya işte kahve hadi yapalım içelim. Bakıyorum bardakta geliyor.
Herkes...
Ben içmek istemiyorum. Hani onun bir keyfi fincanla çıkar diye düşünürken
Ben de öyle.
Bence de.
halen daha mesela gittiğimde işte hadi kahve içelim <laughs> bakıyorum bardakta neyse tık hiçbir şey yok.
Hadi içeyim diyorsun.
Aynen, ama evimde bu şekilde kullanmıyorum.
Benim bildiğim de bu en küçük boy çay bardakları olur ya, eski
Minnacık.
Eski zamanların.
Evet.
babaların sevdiği çay bardakları. Onda fix verilir. Ben de çünkü gittiğim yerlerde hep o bardakta görmüştüm.
Yani ben Hatay'da hep bu şekilde bir kafeye de git, hani tamam hani misafirlikte git yine belki bu bardaktır ama bir kafeye de otursam bir Türk kahvesi istiyorum desem yine aynı bu şekilde bu bardakta geliyor.
Belki de zaman geçtikçe yenilenmiştir.
Evet, olabilir.
Olabilir.
Aynen.
Yeni çağa ayak uyduruyorlar bence.
Beğendiniz mi peki sunumu hanımlar?
Beğenmedim. Sadece tatlıyı beğendim.
Ben de sadece.
Peki sence nasıl sunmamı isterdin o kahve tatlıyı?
Ellerine sağlık. Yani böyle böyle bakınca karmaşık geldi.
Nasıl bir tepside olmasını isterdin?
Madem Hatay usulünde kahve sunuyorsun, mesela bu şekilde koyabilirsin.
Aa, hayır.
Genelde benim bildiğim ya da gördüğüm kadarıyla altlık koymadan kahve içiyorlar. Yani böyle bir en azından espri anlamı olurdu diye
Yok, hep altlık koyuluyor ya.
Acaba o Hatay'a özgü bakır tepsi falan var mı?
düşünüyorum.
Hani orada olabilir.
İlla ki vardır ama şu an benim elimde olan buydu. Bununla sunum yapıyorum.
Türkmenistan'da var mı? Böyle Türk kahvesi tüketiyor musunuz yani orada?
Yok ama artık işte burada gel git evet götürüyorlar, içiyorlardır muhtemelen.
Buradan götürüyorlar.
Orada pek yok yani.
Yok.
Evet, belli oluyor zaten.
Bizde sütlü çay oluyor.
Evet, sizin sütlü çayınız çok meşhur.
Evet, sütlü çayı onlar tüketiliyor genellikle.
Elif, sen beğendin mi sunumu?
Sadece tatlıyı beğendim. Türk kahvesi normal bizim içtiğimizde pek bir farkını ben de göremedim. Tabağı da beğenmedim. Tatlı tabağını da beğenmedim.
Sadece tatlıyı beğendin.
Evet.
Ben de birçok farklı kültürün, ülkenin kahvelerini içtim. Şehirlerinde aynı şekilde. Gerçekten normal Türk kahvesinden bir farkını göremedim. Tepsiyi daha önceki günlerde söylediğim gibi beğenmedim. Aynısı zaten. Hani bir farklılık da yok. Su bardağı, normal bir su bardağı bu çay bardağının altlığına tabağın birbirine uyumu olmamış bence. Yöreselliği vurguluyorsak tam anlamıyla böyle olması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu gümüş tepsi, kase bence olmamış. Ama tatlıyı gerçekten çok beğendim ve ilk defa denedim. Keza dün hiçbir zaman gelin evinde görmediği bir sunum yaptım. Aslında ilklerden bir tanesidir diye düşünüyorum. Onu da beğenmemiştiniz. Dünle bugünü karşılaştırdığımda arada çok büyük farklılık ve basitlik görüyorum.
Aslında ben senin sunumunu basitlik diye görmüştüm. Çünkü ekmek arası çikolatalı meyve yedik.
Yani ben de bilebilirdim Hatay'dan bunu getirtmeyi, bunu getirtmeyi veya Ordu, eşimin memleketini kullanmayı.
Hı hı. Yapabilirdin.
Ama gerek duymadım. Sonuçta o masada benim bir el emeğimin olduğu ürünler çok fazla vardı.
Evet.
Keza kahve de aynı şekilde.
Demledim, 24 saat sizin için beklettim gibi gibi.
Ama beğenmemiştim.
Benim sunumumda daha fazla bir emek vardı. Bunda bir emek göremiyorum.
Teşekkür ederim.
Gamze, aynı fikirde misin arkadaşlarınla?
Ben teşekkür ederim.
Ya
Gamze tabii ki aynı fikirde. O arkadaşlarını hep okeyler yani.
ben ne zaman başkasının fikrini söyledim?
Tam anlamıyla bunu görmesem de hissediyorum yani. Mesela şimdi çeyize gideceğiz. Sonrasında masaya gideceğiz. Hep şunu diyeceğini biliyorum yani. Evet, katılıyorum. Evet, katılıyorum diyeceğini biliyorum yani.
Ben bu programa katılmaya geldim. Katıldım. Buna katılmıyorum ama.
Sen programa katılmaya geldin ama arkadaşlarına katılıyorsun sürekli.
Bardağını ya çizgili kullansaydın ikisini ya da düz kullansaydın su bardağını. İkisi olurdu. Ben de kaseye cam olarak isterdim. Biraz karışık buldum ama güzel iki ürün de gerçek.
Tadını beğendin mi?
Evet, beğendim.
Ellerine sağlık o zaman. Salon yorumuyla devam edelim.
Afiyet olsun.
Bitti mi yorumlarımız, sunum yorumlarımız?
Bitti Buse Hanım.
Evet. Afiyet olsun. Salon yorumuyla devam ediyoruz.
Teşekkürler.